Alaca bir şiirim bugün. Hiçbir renge benzemiyor söylediklerim. İçimde kırgın bir çocuk kayboldu. Mavinin ötesinde bir renk ağlıyor şimdi. Bir bisikletin kanıyor dizleri. Hiçbir oyuncağa dokunmuyor peri. Çiçekler suskun, boya kalemlerim küskün. Ben hiçbir lugatte bulamadım bu rengin adını. Biraz sirkeye şeker karıştırmış gibi. Susuz kalmış bir fırçada kuruyor umut. Göğsümdeki acının rengi yok. Budanmış dallar gibiyim baharda. Bir palyaçonun akan maskesi gibi şimdi yaşamak. Yüzümde büyüyor gölgeler. Şimdi hemen bir yağmur yağsa, kırmızıya dönse gökyüzü, mürekkep dökülse hokkadan, rengini çaldırmış bir kalem gibiyim bu aralar. Hiçbir resme sığamıyorum.